Merhabalar arkadaşlar, ben BoRa. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk oyun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bugün yanımda Utku yok. Bir önceki videolarımda da dediğim gibi bazı oyun videolarında yanımda Utku kardeşim olmayabilir. Bugün Mount and Blade Warband oynuyoruz arkadaşlar. Ama özelliği de Anadolu bin üç yüz yirmi modunda oynayacağız arkadaşlar. Türkiye'nin geniş bir haritası var ve gerçekten de bir sürü kaleler, bir sürü köyler, bir sürü şehirler var işte. İsterseniz başlayalım. Devam et. Merhaba yancı. Erkek tabii ki de. İslamiyet. Buraları pek okumayacağım. Normal bir insandım. Sen çocukken hangi soydan geldiğini öğrendin? Sen Kayı boyundaydın tabii ki de. Türkler. Daha sonra gençlik döneminde her zaman olduğu gibi hayat değişti. O dönem sen öğrenciydim. Ama sonra her şey değişti ve kendi başına maceralık yapmaya karar verdin. Seni bu kararı iten sevdiğim birinin kaybıydı bence. Bu daha iyi. Bir maceracı ol ve altını kaderine doğru sür. Atını kaderine doğru sür. Gerçekçi, kaydetmeden çıkmak olmasın. İsmimi buraya yazayım. İsmim ne olsun? Bazen de Utku olduğu için bence iki ismi BoRa ile Utku birleştirelim. BoRa Utku Han olsun. Hem oyuna da uygun olur. BoRa Utku Han. Ham değil Han. Tamam, böyle iyi. Çevikliğe bir verelim. Güce bir verelim. Zekayı iki verelim ki bunlar artsın. Güçlü darbeye verelim bir tane. Demir vücuda verelim ki canımız çok olsun. Güçlü fırlatma yok, ona vermeyelim. Çünkü fırlatacak bir alet kullanacağımı düşünmüyorum. Güçlü germeye verelim. Ok kullanabiliriz. Atletizme vermek istiyorum iki tane. Kalkana da verelim. Sonra başka ne verebiliriz? Esir almaya verelim ki e, bir lordla savaşırsan esir alabilelim. Cazibelik yok. İknaya verelim. İkna zaten iki tane varmış. Olsun, bir tane daha verelim. Buradan on beş var. Tek elli silahlar. Kılıcı tek elli kullanmayı tercih ederim. Hepsini tek elliye verdim de diğerlerini de verseydim keşke. Olsun, tamam, tıklayalım çıkalım. Her bölüm en fazla iki görev yapmayı düşünüyorum. Bu bölümde bir görev yapabilirim. Bazenleri video çok uzun sürmesin diye. Bazenleri üç videoyu dört video, dört göreve de çıkarabiliriz işte. Lordlardan falan görev alma. Cilt bence bu gö-, bu cilt iyi. Oyunun kendine ilk ciltlerini burayı güzel yapmışlar. Yaşımız bayağı küçük olsun. on dokuz yaşında olalım. Saç rengini. Saç rengi koyu olsun. Sakal yapalım. Bu güzele benzedi. Saçı değiştirelim.
Bu yok. Aslında Fransız'a benzedik biraz. Bu ne ya? <laughs> Hiç güzel değil bu. Bu güzel değil, bu da güzel değil. Bu hoşuma gitti. Burada da çok Fransız'a benzedik. Sakal bence böyle kalsın. Fransız'a benzemiş oluyoruz. Güzel. Sarı olunca bence kötü oldu. O yüzden kahverengi daha güzel. Tamam diyelim. Yolunun düştüğü yere git. Yolunun düştüğü yere git. Ee, burayı biliyorum. Adamın yanına git. Beni, bir, birileri bana saldırıyor. Bu adam da beni oradan kurtarıyor. Gerçekten bu kalelerde güzel oldu. E, modla birlikte. Cami falan var diye biliyorum. Sonra da kiliseler falan var. Banka gelmiş oyuna. Kendin mesela gezdiğin yerde kale yapabiliyorsun haritanın etrafının yerine. Onlar var diye biliyorum. Şurada da maden falan var. Bu oyunun ana görevi bir bug'lıymış sanırım. O yüzden labirent kısmı varmış. Bug'lıymış. O yüzden ana bölümü direkt almak istemiyorum. Nedir o? Deli Grogi'dir. Köyümüzün deli işte. Hayır efendim, ben de istemem diyelim. Sonra bir de tüccarla konuştuktan sonra böyle taba tıklayıp geri döne tıklarsak bazenleri çıkartmıyor biliyormuş. Çıkart. Evet, çıkarttı. Haritayı ben size şöyle bir göstereyim. Gerçekten bayağı güzel bir harita. Ben bayıldım. Şu an işlerinden geçirdiğim modlardan, yani oynadığım modlardan en güzel haritalardan biri diyebilirim. Burada Karadeniz, Akdeniz, Ege Denizi falan var. İşte gayet güzel. Belki şuralarda sanırım bug'lar herhalde. Bakalım hangi ülkeler varmış. Direkt L'ye tıklayalım. Taraflar diyelim. Oo, bayağı taraf varmış. Altın Orda Devleti, Arnavutluk, Aydınoğulları, Bizans, Bulgar, Candaroğulları, Ce- Celayir, Cezayir değil mi o ya? Celayir'miş. Delhi, Eretna, Germiyanoğulları, Karamanoğulları, Karesoğulları, Kiev, Kenikez, Keni, Knezikli okuyamıyorum ya, değişik bir isim var. Kutsal Roma İmparatorluğu, Kıbrıs Krallığı, Kırım Hanlığı, Macar, Memlük, Mor, Moğollar, Mısır, Osmanlı Beyliği, Ramazanoğulları, Sırp, Trabzon Rum İmparatorluğu, Venedikler, İlhanlı, İmerte. Böyle böyle gidiyor. Bugün ben Osmanlı'da şey yapmak istiyorum bu bölüm. Neredeyiz biz şu an? Tamam, bunu biliyorum. Şu an biz neredeyiz? Bu arada da oldukça hile yapmadan yapmaya çalışacağız. Hile yaparsak işte güzel olmaz. Oyunun bir anlamı kalmaz. Aa, Alper de varmış yanımda. Bakalım. Alper'in zırhı da çok güzel. Bizim zırha bak. Bizim zırh köylü zırhı. Alper'in zırhı maşallah. Komutan zırhı.
Alper'in şeyine bak ya. Çok düşük. Niye moralimiz düşük? Daha hiçbir şey yapmadık. Oyuna girdik ya. Buranın başkenti Domaniç diye biliyorum. Ama Eskişehir'de Osman Bey'in. Ee, oyuna gir, oyuna siz bu videoyu çekmeden yani oyuna girip baktığım olmuştu bayağı bir. Bence Domaniç'e gidelim. Namımızı, namımızı yükseltmek için şey yapalım. İşte ibadet, ibadethanelere gir falan diyor. Buraları göstereyim hemen ben size. Camiye gir diyelim. Cami gerçekten çok güzel olmuş. Ben bu videoyu çekmeden önce her yerine baktım. Size de şöyle göstereyim. Müezzin falan var. Böyle yerlere halı döşemişler. Birazcık farklı gibi falan. Burada cami mum var. Bunlar da heykeller işte. Burada şehirli var. Konuşalım, ne diyor? Sizden korkmuyorum, dövüşeceğim. Ne alaka? Camide dövüşmek olmaz. Kılıç çekmeyelim. Kılıcı geri alalım. Tamam. Çıkalım bence buradan. Kiliseye girelim. Kilise de gerçekten hoş oldu. Burada işte Hristiyanlar falan var. Vezir var burada. Burada papaz falan var. Şu papaz. Papaz da değişik olmuş. Konuşabiliyoruz mu? Merhaba insan yolda, sana görev vermem lazım eğer kabul edersen. Ben görev arıyordum. Bir açıklama istiyorsanız. Ya da bundan görev alalım. Bakalım direkt soru sormaz görev. Senden bir şey istiyorum. Müslüman dini işlerinin temel olarak hayır, bir şey yapamam. Ya kötü bir şey yaparsa ya kötü bir şey yaparsa hayatta yapmam. Kur'an-ı Kerim'i onlara vermem. Kur'an-ı Kerim'i göstermedim ben size. Ama onu da gösteririm. Şöyle aşağı inelim biz. Lonca Başkanı ile konuşup ondan görev alalım. Yaptıkça da aramızı düzeltelim. Bu Lonca Başkanı da değişikmiş. Değişik bir tipi varmış. Merhaba yabancı. Domaniç'te yenisin galiba. Burasının, burasının Lonca Başkanı benim. Benim için bir görevim var. Tüccarın bir sığırlarını Pe Prevne bölgesinin pazarına götürecek birini arıyor. otuz gün içinde Prevne. Tamamdır. Sürüyü Prevne pazarına götüreceğim. Ayrıl diyelim. Şehirden ayrıl. Hmm, Prevne nerede ya? iki saat Prevne'ye mi gideceğiz? Hemen şuradan bakalım P, e, yerler. P P P P P P P P P P. Prevne. Prevne. Haritada göster. Ha, çok da uzak değilmiş, yakınmış. Direkt şu neredeyiz biz? Domain işte değil mi? Şöyle geçelim. Bunlar bizi takip etsin. Nerede bu şey kervan? Kervan nerede? Sığır sürüsü. Bir dakika, biz gerçekten sığır sürüsünü Prevne'ye... Ya en sevmediğim görev ya. Sığır sürüsünü şimdi teker teker kovalayacağız. İnşallah kovalamak yoktur.
Sığırları uzaklaştır of ya. En sevmediğim görev. Şöyle olsun. Sığırlar da uzaklaşmıyor maşallah. Şöyle. Ayrı. Şöyle geç şöyle. Biz şuraya bir geçelim. Sığırlar azıcık heh, heh. Buraya geldi. Sığırları şöyle bir gidelim kovalayalım. Oh, tam istediğim yöne doğru gidiyorsunuz. Ayrıl diyelim. Bir şöyle geri daha gidelim. Böyle böyle olursa çok iyi olur. Şöyle ayrıl diyelim. Heh, ne güzel. Aferin size. Oraya gitme ama o, o dağın oradan dönme. İnşallah o dağın oradan dönmezsin. Oh çok iyi. Tam istediğim yönlere doğru götürüyor. Ya ta şurada ya Prevne. Oraya kadar nasıl biz? Neresiymiş orası? Sığırları ayrıl. Prevne hangi şeymiş? Bulgar Prensliği. Tamam sen geri gel şöyle. Şöyle şöyle götürelim. Arkadaşlar on dakikada bir kayıt donuyor. O yüzden ben videoyu durdur başlat şeklinde yapıyorum. O yüzden direkt şu koyunları hemen götürelim. Bu, bu kimmiş? Kral Kon Konstantin. Konstantin. Aa, kimse Konstantinopolis'in ismini almış. Orası da İstanbul bu arada. Şöyle yürüsen. Aa hayır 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 hayır. Gitme gitme ne olur gitme ne olur gitme. Geç. Ya hayır. Ben en iyisi videoyu durdurayım arkadaşlar. Ondan sonra geleyim. Yoksa işimiz çok uzun sürecek. Videoyu durdurayım. Ondan sonra devam edelim getirince. Getirince görüşmek üzere. Ah evet arkadaşlar sonunda getirebildim Prevne'ye. Hemen şöyle götürelim buradan. Ondan sonra oranın lonca başkanı ile konuşalım. Şöyle böyle, böyle götürebildim. Görevi başarılandı. Seyir sürüsünü Prevne'ye götür. O video çok uzasın istemiyorum. O yüzden şuradan neresi? Domaniç burası. Domaniç'e tıklayalım. Lonca başkanı ile konuşalım. Oradan bitirelim. Atımız da ne kadar hızlıymış. Lordlara geçiyor şurada gördüğünüz gibi. Bekleyelim hemen gelsin. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Bizim hız kaç ya? sekiz, sekiz bizim hız. Bunların hızı dört nokta dört. Ne kadar hızlılaştık ya. Lonca başkanı ile giriş. İyi günler. Seni tekrar görmek güzel BoRa, BoRa Utkuhan. Duydum ki sürüyü sağ salim teslim etmişsin. Tüccarlarla nasıl güvenilir bir adam olduğundan bahsedeceğim. Hah buyur işte ödemen yüz seksen yedi dinar. İyi, yüz seksen yedi dinarı da aldık. Bir şehire gidelim. Şehri göstereyim size. Ondan sonra arkadaşlar çok uzadı. on beş dakika tabii. Hı, geldi. Atımızın üstünde. Şehirde Bu şehir biraz kötü ya. Bak cami, bir tane cami burada var. Burası sanırım okul. Yok, burası da ana camiymiş. Şurada Kur'an-ı Kerimler var. Baltalar falan var. Bu ne tüccarı? Her şey var. Regos. Regos neymiş? Ne satıyorsun Regos? Konuşalım bakalım, paramız yettiği zamanlarda buradan bir balta alalım. Balta. İyi günler sizin. Biraz ekipmana ihtiyacım var. Nelerim var? Evet efendim. Zırh tüccarıymış ya. Şunu çatlak altın miğfer. Nasıl yani? Baş zırhına yetmiş bir veriyor. Gövde zırhına altı veriyor. Ve yüz otuz beş şey. Ben bunu her türlü alırım. beş yüz doksan altı akçam var. Bak. Aşağıda şurada görüyor musunuz? Bak şurada. Artışa bak. kırktan yetmiş bire artıyor. yediden de on üçe artıyor. Şu gene gelsin. Bir zırh alalım ucuza. Bakalım ucuza zırhı var mıymış? Yok, zırhlar çok pahalı. Aşağıdan bir zırh bakalım. on dört veriyor. Bu kaç veriyor? Bu yedi veriyor. Yeniçeri zırhını mı alsaydık? yetmiş bir. Yok be, altın zırh daha güzel. Bu sefer baş zırhına yetmiş altı, gövde on iki. Yok, ben bunu vereceğim. Gövde daha çok veriyor. Bunu alalım en iyisi. Sertleştirilmiş cübbe. Gövde zırhına on bir, bacak zırhına dokuz. Bunu alalım. Kendimize bayağı zırh alıyoruz gerçekten. Hasarlı Yunan zırhı çok pahalı. Bence buradan gidelim. üç yüz otuz beş akçe kaybettik. yüz doksan altı akçemiz varken beş yüz doksan altı. Güle güle. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Çok fazla uzatmak istemedim. Bu şehirde böyle bir şehir. Şuranın arkasında kale var diye biliyorum. Şuradan geçiş var. O şurada obalar falan var. Ne o? Bura Söğüt de öyleydi. Heh, şimdi hatırladım. Şuralarda sanırım. Kale bura çok gelişmemiş bir şehir gibi duruyor. Bura neymiş? Kale muhafızı. Buraya kale girişi falan deme çünkü hiç kale girişine benzemiyor. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.